Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Gucheng'dan Çin'e direkt uçuş başlıyor. Doğu Türkistan'ın Çinlileştirilmesi planlarına hız veren Çin rejiminin Doğu Türkistan'ın Sanji bölgesi Gucheng ilçesinden Çin'in Chengdu eyaletine bağlı Xi'an kentine direkt uçuş hattı açmayı planladığı öğrenildi. Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan 11 Mayıs tarihli habere göre geçtiğimiz yıllarda inşaata başlayan Gucheng Cambulak Havalimanı'nın otopark kısmı, bekleme salonu, itfaiye ve benzeri temel altyapısının neredeyse tamamlanmak üzere olduğu belirtiliyor. Haberde ihaleyi alan Çinli Gucheng Jinhui Sivil Hava Yolları Şirketi, Gucheng Cambulak Havalimanı'nın inşaat hızına göre toplam yatırımın %70'inin tamamlandığını aktarıyor. İşgalci Çin, Doğu Türkistan'ın Çinlileştirilmesini hızlandırmak için çeşitli şekillerde ulaşım projelerine yatırımlarını arttırıyor. Bu minvalde Çin'e direkt uçuş yapılacak Gucheng Cambulak Havalimanı konumu itibariyle Gucheng bölgesi Şibeyven Pazarı yakınında yer alıyor. Gucheng şehir içine 15 kilometre uzaklıkta olup toplamda 714 milyon yuan yatırım alan havaalanı projesi Sanji vilayetindeki ilk sivil ulaşım havaalanı olacak. Gözlemciler Çin rejiminin son zamanlarda yerleşimci Çinlileri Doğu Türkistan'a kalıcı taşınmaya teşvik etmek için Doğu Türkistan'ın hava, demiryolu ve karayolu ulaşımını genişlettiğini, ayrıca Doğu Türkistan kaynaklarının Çin'e ulaşımını kolaylaştırmak için çaba sarf ettiğini, bütün bu yatırımların Çin işgal rejiminin Doğu Türkistan'ı Çinlileştirme gibi nihai amacına ulaşmak için bir yandan Doğu Türkistan halkını ceza kamplarına ve cezaevlerine hapsederken kadın erkek gözetmeksizin gençleri Çin eyaletlerine ve başka bölgelere zorunlu çalışmaya sürgün ederek Uygurların nüfusunu azaltmaya çalıştığını, diğer yandan da yerleşimci Çinlilerin Doğu Türkistan'a kök salmaları, kalıcı yerleşmelerini sağlamak için olduğunu kaydetti.
VOLKSWAGEN BERLİN'DE PROTESTO EDİLDİ. Uygur Türklerine yönelik soykırım uygulamalarıyla bilinen Çin hükümeti, Doğu Türkistan'da ünlü markaların fabrikalarında zorla çalıştırdığı Uygur işçileri konusunda da eleştirilerin hedefinde. Bu eleştirilerden biri de Almanya'nın ünlü otomobil markası Volkswagen'e yönelik gerçekleştirilen protesto oldu. Berlin'de Uygur Türk'ü ve Alman insan hakları aktivistleri Volkswagen'in Doğu Türkistan'da Uygur Türklerinin emeğini sömürdüğünü savunarak şirket binası önünde protesto gösterisi düzenledi. Aktivistler ellerinde soykırım suçlusu Xi Jinping'in kafasının kuklasını taşıdı ve Volkswagen CEO'sunun maskesini takarak zincirlenmiş, mavi renk tek tip işçi kıyafeti giydirilmiş Uygur Türklerinin durumuna dikkat çekti. Aralık 2022'de ABD'li senatörler Volkswagen dahil ünlü otomobil üreticilerine yönelik ABD'de sattığı arabalarda Çin'de Uygur Türklerinin zorla çalıştırılarak monte ettiği parçaları kullanıp kullanmadığına dair soruşturma başlatmıştı. Mart ayında da Volkswagen'in Çin şefi, Çin hükümeti destekli bazı şirketlerin ortak girişimlerinin bir yan kuruluşu tarafından işletilen Urumçi kentindeki tesiste işçilere kötü muamele edildiğine dair hiçbir belirti olmadığını iddia ederek şirketi savunmuştu. Ancak Uygur Türklerine yönelik baskılar sadece zorla çalıştırmakla sınırlı değil. Doğu Türkistan'da milli ve dini kültür mirasları yok ediliyor. Uygur tarihi ve kültürüyle ilgili kitaplar yakılıyor. Türk İslam mimarileri ve tarihi şahsiyetlerin türbeleri ve heykelleri yok ediliyor. İnanç özgürlüğü hiçe sayılıyor. Camiler yıkılıyor. Kur'an-ı Kerim yakılıyor. Namaz kılmak veya oruç tutmak kampa alınma nedenleri olarak gösteriliyor. Ayrıca Kardeş Aile Projesi adı altında her aileye bir Çinli memur atandığı ve bu memurların Uygur evlerinde konaklayarak aile üyelerinin rejime bağlılığını denetlediği de biliniyor. Avrupa Birliği, Rusya Ukrayna'dan çekilmezse Çin'le ilişkiler gelişmeyecek. Radyo Fransa International'in haberine göre Çin Dışişleri Bakanı Qin Gang, Norveç ziyaretinde mevkidaşıyla görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında Çin-Avrupa ilişkileri hakkında değerlendirmeler yaptı. Çin ve Avrupa'nın iki büyük medeniyet, küresel etki sahibi iki büyük güç ve pazar olduğunu ifade eden Qin Gang, Avrupa ülkeleriyle iletişimi, eşgüdümlü ve karşılıklı çıkarlara dayalı işbirliğini geliştirmeyi istediklerini dile getirdi.
İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya düzeninin korunması ve Soğuk Savaş gibi dünyayı geri götürecek eğilimlerden kaçınılması gerektiğinin altını çizen Qin Gang, uluslararası toplumun en çok ihtiyaç duyduğu barışçıl kalkınma, eşitlik ve adalet olduğunu, geçmişe dönmek yerine ilerlemeye odaklanması gerektiğini belirterek, Çin ve Avrupa farklı ülkelerin halklarının seçtiği kalkınma yolunda ilerlemesine saygı göstermeli ve destek vermeli ifadelerine yer verdi. 13 Mayıs Cumartesi günü Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları müttefiklerle 2021'de başlatılan Hint-Pasifik ülkeleri çerçevesinde ilişkiler konulu bir oturum düzenledi. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısının ana konusu Avrupa Birliği'nin Çin'e yönelik tutumu ve bu ilişkileri düzeltmek olduğu dikkat çekiyor. Başlıca konular arasında Çin'le ekonomik politikayı daha gelişmiş vizyona yönelik Çin'e olan ekonomik bağımlılığı azaltma sorunu, ayrıca Çin'in Ukrayna konusunda Moskova'ya karşı daha sert davranması ve baskı uygulamaya teşvik edecek koşullar ele alınıyor. Sonuç olarak Avrupa Birliği liderleri Çin, Rusya'yı Ukrayna'dan askerlerini geri çekmeye zorlamak adına nüfuzunu kullanmadıkça Avrupa Birliği'nin Çin'le normal ilişkiler geliştirmesi imkansızdır kanısına vardıklarını vurguluyor.
Efendim, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.